Hemen sorayım size. Teyemmüm nedir? Hangi durumlarda teyemmüm abdesti alınır? Teyemmüm nasıl alınır deyip sözü size bırakayım hocam.
Muhsin Bey, önce şunu arz edeyim. Yani ben hastaydım, yatıyordum, kollarımda alçı vardı veya misafirim vardı veya ben misafirliğe gitmiştim, yolcuydum, işim vardı gibi gerekçelerle namazı bırakmak yok. Namazı kim kılmayabilir? Şu üç kişi. Kim onlar? Bir, ölü. Ya ölüden kim ne bekler arkadaş ya? Tamam. Ha. İki, iki, aklı başında olmayan, baygın, dalgın, aklı başına gelinceye kadar, o da mükellef değil. Üç, ergenlik çağına gelmemiş olan kızımız veya oğlumuz. Bunlar namaz kılmayabilir. Bunun dışında işte hastanedeydim de ne yapayım, yani abdest alamıyordum da o yüzden namaz kılmadım, teyemmüm de içime sinmedi. Ya bu öyle şey olmaz. Allah'ın gösterdiği bir kolaylıktır bu. Yani Muhsin Bey, hayatımıza teyemmümün girmesi lazım. Yani biz teyemmüm içime sinmedi, teyemmüm olur mu ya, ne lüzum var? Sanki oldukça fevkalade zamanlarda kullanılması gerekiyormuş gibi. Peki teyemmümü ne zaman kullanabilirim? Ne zaman teyemmümden istifade edebilirim? Su yok. Ha, o zaman. Su var. Su var da suyu kullanamıyorum. Yani ben hastanedeyim. Hem muslukta su var ama ben kalkamıyorum. Suyu kullanamıyorum. Veya öyle soğuk ki yani suyla bak, gusül yapacak olsam hastalanma ihtimalim var. Öyleyse yine o suyu kullanmayacağım, teyemmüm yapacağım. Ee, yani demek ki e, su olmadığı veya olup da kullanma imkanının bulunmadığı zamanda teyemmüm yapıp onunla namazımı kılacağım. Ben ne yapayım ya, teyemmüm içime sinmiyordu demem doğru değil. Namazı kazaya bırakmam doğru değil. Evet, şimdi Mustafa Bey'de olduğu gibi hastanede yatıyorum. Benim önümde şimdi toprak var.
Ama hem toprak veya toprak cinsinden olan bir, mesela bir kiremit olabilir miydi? Tabii bir kiremit parçası olur. Yani o, yoksa yatağına dökülmezdi de, hiçbir mahsuru yok. Ben burada e, toprak bulundurdum. Bir, bir teyemmüm yapayım. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için hadesten temizlenmek için teyemmüm yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim. İki elimi toprağa vurdum ve şöyle biraz ileri ittim. Sonra geri çektim. Kaldırdıktan sonra da bir toz toprak kalmasın diye şöyle çırptım. Şimdi yüzüme sürdüm. Yüzümün tüy biten yerlerinden itibaren yüzümü meshettim. Ve şimdi ikinci defa vuruyorum. Vurdum. Yine önce ileri doğru ittim. Tekrar geriye çektim. Ve sonra biri birine vurdum. Şimdi sol elimle sağ parmaklarımdan başlayarak ben tabii bu, burayı sı- sıvamış olacağım. Şimdi e, seyircilerimiz bunu takdir ederler. Şu anda ceket çıkarmam falan mümkün olmadığı için böyle yapıyorum. Dirseklerimden, şimdi dirseğimin alt tarafından geçtim. Sağ elimi meshettim. Şimdi sağ elimle e, sol e, kolumu buradan başlıyorum, parmaklardan başlıyorum. Dirseğin altından böyle tamam, teyemmüm bitti. Bu teyemmümle namaz kılarım. E, ne zaman bozulur? Su gelirse o zaman bozulur. Veya abdesti bozan hallerden biri olursa o zaman bozulur. Öğleyin teyemmüm yaptım ama ikindide de bozulmadı. Aynen devam eder mi? Tabii aynen, aynen devam eder. Evet. Ee, efendim şu şu kolaylığa bakın işte. Ee, böyle e, saadet asrında sahabeden biri soğukta, diğer sahabeler diyorlar ki o da gusül yapmak mecburiyetinde. E, ya, gusül yapacaksın diyorlar. Soğukta o da yıkanıyor, hastalanıyor, onun tesiriyle de vefat ediyor. Sevgili Peygamberimiz bakın son derece böyle sabırlı, hazimli olmasına rağmen burada öfkeleniyor. Öldürdüler, öldürdüler adamı, sormalı değil miydiler diyerek öfkelendiğini görüyoruz. Beni Mustalık seferinde su bulunamıyor. İşte o zaman bu teyemmüm emri geliyor. Sahabe-i kiram teyemmüm yapıp namazlarını kılıyorlar. E, son derece de mutluluk duyuyorlar.
Evet efendim.
Hocam biraz evvel buyurdunuz ki Hocam biraz evvel buyurdunuz ki su olduğu zaman, su bulunduğu zaman e, teyemmüm geçersiz olur dediniz.
Aklıma bunlar geldi, bunları söyledim.
Şimdi hastamızın e, başucunda su var. Yani şimdi hastamız o zaman abdesti geçersiz mi olacak hastamızın? Teyemmümü geçersiz mi olacak?
Ama suyu kullanacak durumda değil. Suyu kalkıp da o suyla abdest alacak durumda değil. Sanki o zaman yok hükmünde olmuş oluyor.
Evet.
Ee, şimdi Mustafa Bey yattığı yerde herhalde benim şöyle bir kum gelmesi yatağa dökülür filan böyle olmaz da yani bir kiremit parçası olduğunu düşünün. Niyet eder, ellerini o kiremit parçasına vurur, şöyle biraz ileri iter, tekrar geri çeker ve sonra ellerini birbirine vurur, yüzüne sürer, tekrar bir daha o kiremide vurur, yine bir ileri, tekrar geri <clears throat> ve birbirine ellerini vurur ki bir toz toprak kalmasın diye. Sonra e, sol eliyle sağ kolunu böyle parmaklardan başlayıp dirseğin altından geçirir. Sağ eliyle de sol kolunu bu şekilde yapar. Teyemmüm böylece biter.
Peki hocam biraz sonra biraz sonra Mustafa abimizden, hastamızdan da sizin öğrettiğiniz, tarif ettiğiniz şekilde rica edeceğiz e, canlı yayında.
Ne kadar kolaylık.
Ama bir telefon sorumuz var.
Evet. Tamam efendim.
Konuyla ilgili bir telefon sorumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza İlyas Bey.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam, hayırlı sabahlar. Güzel bir gün olsun.
Hayırlı sabahlar. Hocama sevgiler, saygılar.
Aleykümselam.
Hanımına da Allah hayırlı, hayırlı şifalar versin.
Amin. Sorunuz var sanırım teyemmümle ilgili.
Evet o, hocam şimdi ben dört aydan beri yatıyorum. Şurada bir aydan beri namaz kılıyorum. <clears throat> Yani iki ayağım da kırık. Hocam şey, kızım abdest aldırıyor. Öğlen ikindi akşam sabahları kalkmıyorlar diyorum ama kırmak da istemiyorum. Ben bir ara şeye kaldı. Namazımı şeyde kıldım yani böyle ona doğru kıldım sünnetten beraber farzını kıldım sabah namazımı. Şimdi ise kalkmıyorlar. Ben de üzerlerine fazla şey yapmıyorum. Bana bakıyorlar yani. Ben de teyemmüm yapmak karar verdim. Teyemmüm yapıyorum. Öyle kılıyorum namazımı. Ondan önce de böyle kalkmadıkları için şeyde kıldım yani. Ona doğru kıldım sünnetten farzını yani şey olarak, kaza olarak kıldım.
Allah kabul etsin.
Şimdi ise teyemmüm ediyorum.
Sabah namazımı kılıyorum. Bu teyemmümle abdest, namaz şeyi, Kur'an okuyabilir miyiz? Kal, kalmış kaza namazım var. O kaza namazını kılabilir miyiz? Bir de teyemmüm ederken kollarımızı sıvamak gerekiyor mu?
Soralım tekrar.
Saygılarımla bunları söylüyorum.
İlyas Bey, öncelikle geçmiş olsun. Sanıyorum kaza geçirdiniz. Ayaklarınız kırıldı.
Evet, sağ ol hocam. Bacağımın bacağımın ikisi de kırık.
Ayaklarınız kırıldı. İkisi de kırık. Bacaklarınızın ikisi de kırık.
Ta ayağı üzerine dikilmediğini doktor ben diye söyledi yani.
Alçılı mı şu anda? Alçıda mı?
Kalça değil, kalça yok ama dikilmediğini yani böyle ayağı üzerime dikilemiyorum yani. Yataktayım, yatağıma akayım yani.
Ayakta duramıyorsunuz. Sürekli yataktasınız. Ee, çocuklarınız yardımcı oluyor anladığım kadar ama onlar da sabahları gelemiyorlar diyorsunuz.
Evet. Ya şimdi çocuklarım evet, evet sabahları var da yani üzerlerine gitmiyor yani onlar da yani çok moralleri.
Uyanamıyorlar. Peki siz teyemmüm, teyemmüm abdestini nasıl alıyorsunuz? Hocamızın tarif ettiği şeklinde mi?
Şimdi teyemmüm abdestimi kiremit koydum, ellerimi vuruyorum, silkeliyorum. Kocamın gösterdiği gibi.
Hı.
Yüzüme gidiyorum. Ondan sonra tekrar bir daha tuğlaya vuruyorum.
Kollar.
Yine silkeliyorum. Sağ koluma, sol koluma. Bu kolumu şey yaparken kolumu sıvamak gerekiyor mu? Yoksa elbisenin üzerine olur mu?
Tamam. Onu soracağız. Aynı şekilde dediniz ki ben <clears throat> teyemmüm abdestiyle gerekiyor.
Tabii sıvamak gerekiyor.
Evet, evet.
Kur'an-ı Kerim okuyabilir miyim diye sordu hocam teyemmüm abdestiyle.
Kur'an okuyabilirim. Benim kaza kalmış kaza namazlarım var. E, tabii şeyken kılamadım iki ay falan böyle halçalıdı.
Kaza namazları kılabilir miyim diye sordu.
Şimdi bir de şunu soralım hocam. Ben şimdi yataktayım. Kıblada dönük diyeyim yüzüm yani. Kıblaya dönmede bir şeyim yok. Nasıl yapmam lazım? İlla kıblaya dönmem şart mı?
Yatakta kıbleye dönmeye gücünüz yetmiyor. Ee, nasıl namaz kılacağım?
Evet, evet.
İlla kıbleye dönük olmam gerekir mi yoksa yatağın olduğu cihetten de namazımı kılabilir miyim diye soruyorsunuz.
Yani şimdi önceden vardı kıblaya dönmüyordu. Şimdi ise dönüyor, dönebiliyorum yani bayağı şey olarak.
Çok geçmiş olsun bir kez daha, şifalar diliyoruz İlyas Bey.
Hocam sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hocam neler söylersiniz kıble ile ilgili?
Efendim kollarımı sıvamak gerekir mi dedi. Evet, sıvamak gerekir. E ben şimdi burada mikrofon falan bağlı, e, ekranda çıkar ceketi falan.
Hocam biz göstereceğiz buradan.
Efendim tamam.
Biz buradan göstereceğiz inşallah.
E, o yüzden ben çıkarmadım ama do- doğrusu nedir? E, evet, kollar sıvanmış olacaktır. Teyemmümü o şekilde yapacağız. E, onun dışında namazı sordu da e, beyefendi, e, imkan nispetinde kıbleye döneceğiz. Kıbleye döneceğiz. Şimdi Mustafa Bey yattığı yerde namazı nasıl kılacak?
Hocam onu biraz sonra inşallah.
Yani kalkamıyor, otur.
Biraz sonra hocam. Biraz sonra inşallah.
Peki, peki, peki biraz sonra geçelim.
Şimdi siz hocam, siz lütfen e, yanlışımız olursa düzeltin. Sizin anlattığınız, tarif ettiğiniz şekilde Mustafa Bey teyemmüm abdesti alacak hocam.
Tamam efendim.
Yanlışımız olursa düzeltin lütfen. Şimdi hocamız da buyurdu.
Tamam.
Tuğla olur, pirket olur, ne bileyim toprak olur hastanın yanında.
Tamam efendim.
Bu şekilde teyemmüm abdesti alabilir.
Toprak cinsinden bir şey olacak.
Toprak cinsi. Şimdi toprak cinsinden bir şey, o da var. Şimdi şöyle geleyim ben. Ben de yardımcı olacağım. Evet Mustafa abimize. Şimdi ben şunu alayım. Bakın burada toprağımız da var. Tuğla var, toprak var.
Ama önce ne yapmamız lazım? Ha, hastamıza yardımcı olalım. Nasıl? Şöyle yapalım. Kolları bir sıvayalım hastamızın. İyiyiz değil mi Mustafa abi?
İyi iyi iyiyim iyi.
Daha iyisin sanki.
İğneden sonra biraz daha iyi oldum.
İğne iyi geldi diyorsun.
Evet.
Evet. Terlersin sen şimdi. Burada ne var? Burada da bileklikler var. Bunları da çıkaralım. Haydi bismillah, onu da koyalım. Maşallah ama hiçbir şeyin yok. Hiçbir şeyin yok Mustafa abi. Şöyle sıvayalım. Heh, iyice sıvayalım. Tamam mı böyle? Hı. Şimdi toprağımızı alalım. Bismillah.
Aman aman aman.
Sakin, sakin. Aman. Toprağımızı aldık. Evet. Şimdi hocamızı izledik az evvel. Önce niyet. Sonra hocamın tarif ettiği şekilde teyemmüm abdestini alalım.
Niyet ettim. Heh.
Hocam nasıl niyet edecek?
Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için, hadesten temizlenmek için teyemmüm yapmaya.
Duyalım.
Hadesten temizlenmek için veya namaz kılacağım, namaz için e, teyemmüm yapmaya niyet ettim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi sen rızan için, hadesten temizlenmek için, teyemmüm yapmak için.
Evet. İleri geri.
Heh, ellerini vurdu.
Tamam.
Heh, biraz ileri sürecek, biraz ileri. Yok, yok fazla değil. Bir ileri sürdük, bir de geri çektik.
Tamam. Tamam. Yüzüne.
Sonra birbirine vuruyoruz. Evet. Tamam. Şimdi yüzümüze sürdük.
Tamam.
Doğru. Şimdi bir kere daha. Tamam. Bu tamam. Şimdi sol kolu. Teyemmüm tamam.
Hocam oldu mu? Oldu mu hocam?
Oldu. Fevkalade oldu.
Şu anda abdestli mi?
Fevkalade. On numara.
Mustafa abimiz şu an abdest almış oldu mu?
On. Ab, şu anda şu anda evet abdestsiz yapılmayacak şeyleri hepsini yapabilir. Namaz da kılabilir. Kur'an'da okuyabilir.
Namaz kılabilir, Kur'an-ı Kerim okuyabilir, kaza namazlarını kılabilir. Değil mi hocam?
Kılabilir.
Evet. Şimdi bir de şeyi görelim. Tuğla ile görelim. Hani diyelim ki zor olacak, toprak yok. Hastamızın yanında toprak yok ama toprak cinsinden tuğla var. Toprak cinsinden dedi ya hocamız. Toprak cinsinden tuğlamız var. Yine aynı şekilde bunu da görelim.
Tamam efendim.
Bismillah. Niyet ediyor önce. Niyet ediyor. Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için, hadesten temizlenmek için e, teyemmüm yapmaya.
Niyet ettim ya Rabbi sen rızan için, hadesten temizlenmek için teyemmüm yapmaya.
Evet. İleri geri.
Teyemmüm yapmaya.
İleri geri. Toz toprak kalmasın diye.
Tamam, yeter, fazla değil. Bir kere.
Tamam.
Ha, tamam şimdi. Aa. Burun da dahil, burnun da üzerinden elleri geçsin. Burun, ha, tamam.
O zaman baştan alalım.
Baştan hocam, baştan alıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Ha. Çok güzel. Harika.
Tamam. Tamam. Yüz tamam. Şimdi sıra kollarında.
Tamam.
Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam.
Yoruldu. Hocam hastamız yoruldu.
Maşallah.
Nefessiz kaldı. <laughs> İyisin.
Maşallah. On numara.
İyiyim iyiyim.
Yordu seni değil mi biraz?
Ha, biraz yordu şükür.
Evet.
İyi iyi, bu iyi.
Biraz yordu. Tamam. Şöyle buraya. Hocam oldu mu? Eksik yapmadık değil mi hocam?
Oldu. Abdestini aldı şimdi.
Tamam. Hocam şunu şunu merak ediyorum.
Şimdi abdestini aldı. Gayet güzel.
Şimdi abdestli Mustafa abim. Şunu merak ediyorum. ediyorum. Diyelim ki hastamızın, Mustafa abimizin kollarını kaldırmaya mecali yok. Kollarını bu şekilde bırakalım. Kaldırmaya mecali yok. Ben hasta bakıcıyım ya da yakınıyım hocam.
Evet.
Oğluyum diyelim, kardeşiyim, eşiyim. <clears throat> Ben abdest aldırabilir miyim? Teyemmüm abdestini ben aldırabilir miyim hastama?
Olabilir. Evet, olur. Öyle de olur.
Olur. Evet.
Tamam. Olur, öyle de olur.
Nasıl yaparız hocam? Peki onu nasıl yaparız?
Tamam.
Onu nasıl yaparız?
Yani işte hasta yardım ederek önce yüzünü meshediyor.
Sevgili Selim, buraya alayım seni. Şuraya gel sen de.
Sonra da sonra da sonra da sağ ve sol kolunu meshediyor.
Selim buraya gelsin. Bak şöyle yapalım hocam. Siz doğru mu yapıyoruz bir bakın. Selim tutar mısın şöyle rica edeyim.
Hı.
Hocam şimdi kolunu tam kaldıramıyor ya.
Tamam efendim.
Ben kaldırıyorum hocam kolunu. Ben kaldırıyorum hocam. Ben yönlendiriyorum.
Tamam.
İleri geri ben yönlendiriyorum.
Aman ne güzel. Aman ne güzel. Tamam, gayet güzel.
Ben yönlendiriyorum.
Gayet güzel. Tamam. Tamam oldu efendim.
Tamam, bu şekilde tekrar.
Oldu.
Buradan böyle geliyor.
Şimdi te, bu sefer de kollarını.
Alttan.
Oo, ne kadar güzel efendim. Tamam.
Sonra bu kolu. Bakın ben tutuyorum, yönlendiriyorum.
Aman ne güzel. Tamam efendim.
Sonra bırakıyorum yavaşça.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Şöyle bıraktım. Oldu mu hocam?
Tamam efendim. Bitti. A- abdest tamam.
Abdest tamam. Evet, tüm hastalarımıza Cenab-ı Hak'tan şifalar diliyoruz. Şimdi hocam bu teyemmüm abdesti, gusül abdesti içinde geçerli olur mu?
Geçerlidir. Evet. Gusül abdesti için de geçerlidir.
Peki teyemmüm abdesti hangi durumlarda bozulur hocam?
Efendim su gelince bozulur. Suyu kullanabilecek hale gelince bozulur. Ee, efendim abdesti bozan haller teyemmümü de bozar.
Evet. Allah. Abdesti bozan haller aynı zamanda teyemmümü de bozar diyorsunuz.
Teyemmümü de bozar.